Milli eğitimin amacı demokratik laik sistemin ilkelerine bağlı vatandaşlar yetiştirmektir. İslami eğitim sisteminin amacı ise Allah'ın ilkelerine bağlı iyi insanlar yetiştirmektir. Bugün Gazze'de kadın ve çocuklar öldürülürken, hastaneler bombalanırken ses çıkarmayan vatandaşların olmasının sebebi tam da budur. Milli eğitim sisteminde karma sistem esas alınmaktadır. Bu durum gençler arasında ahlaksızlığa, şiddete ve toplumda huzursuzluğa sebebiyet vermektedir. İslami eğitim sisteminde ise kız ve erkek öğrenciler ayrı ayrı eğitim almaktadır. Milli eğitimde dersler sınavlardan geçmek için ve genellikle hayat ile bağlantısı kurulmadan verilmektedir. İslami eğitim sisteminde ise hayatın içinden uygulamalı bir şekilde dersler verilmektedir. Finlandiya bu sistemi kısmi bir şekilde uygulayarak birçok başarıya imza atmıştır. Milli eğitimde mezun olduktan sonra birçok sınav ve mülakattan geçmek zorundasınızdır ve aynı zamanda birçok alanda referansa ihtiyacınız vardır. İslami eğitim sisteminde ise 10 yaşında ilgi alanınız olan meslek dalında ilerlemiş, en geç 15 yaşında meslek sahibi olmuş olursunuz. Tüm bu nedenlerle milli eğitim sistemi 25-30 yaşında sorumluluk sahibi olmayan, 19 yaşında şiddete ve cinayete meyilli gençler yetiştirmiştir. İslami eğitim sistemi ise 21 yaşında İstanbul'u fetheden fatihler yetiştirmiştir. Öyleyse sürekli değişen kuralları ile insan harcayan milli eğitim sistemi mi? Hedefi, gayesi açık ve net iyi insanlar yetiştiren İslami eğitim sistemi mi? Tercih sizin.